Merhaba Reactive kanalı takipçileri, ben İsmet. World of Tank'ta uzun bir ara verdim. Bu arada işlerim vardı, onlarla ilgilendim falan derken bayağıdır video çekemiyorum. Şimdi ne oluyor burada? Buradan burayı şu LTG'ye bir yardıma gidelim önce. Çünkü orada tek kaldı, onu harcayacaklar. Hepsi birden ona mı gidiyor ya? LTG geri çekil lan, geri çekil lan. Neredesin sen? Buradan bizi gören olur mu? Yok, olmaz. Bu burada bunları tutar. Tamam. Şimdi ama neyse, bir hoş geldin partisi verelim sizinle beraber ya. Siz anlaşılan burada bu arkadaşı sıkıştırmanın peşindesiniz ama hep beraber bir hoş geldin partisi verelim. Hadi bakalım. Yanıyor musun Fuat abi? Ne oldu lan? Nereye kaçıyorsun? He? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Hadi be. T-3400 kaçıyor. Bu buradan kaçıyor. Onu şimdi öldürürler. Bunu da burada öldürürler. Bu işten bize hiçbir şey kalmaz, bana öyle geliyor. Allah. Onu aldılar, onu da aldılar. Evet, ilk oyunu böyle bitirdik ama kill yok. Nasıl olacak? Evet, biraz da KV2 oynayalım bakalım. Yeni tanklardan biri de buydu. Az önceki de yeniydi. Bu da yeni. Yavaş yavaş üst seviye tanklara doğru ilerliyoruz. Bu arada bana bir müsaade, ben bir çayımı alayım geleyim.
Oo, başlamışlar. Evet. Şimdi bu harbiden bu oyunda oynanabilecek en efsane tanklardan bir tanesi. Tamam, ağır, yavaş, geç dolduruyor. Ama vurdu mu öttürüyor. Bu da harbiden insana böyle bir haz veriyor. Enteresan bir duygu. Çünkü yani 5. seviye miydi, 6. seviye miydi bu tank? Şimdi yanlışım olmasın. Yani böyle bir seviyede bir tankın 700 binler vurması cidden efsane bir durum. Şimdi belki size bir iki örnek gösterebilirim. Şuradan mesela şuna gidelim. Bunlar niye böyle manyak manyak ilerliyor? Hoppala paşam, mal kara keşen. Lan! Ayes. Sen oradan çıkmayı düşünüyor musun? Abi ciddi ciddi söylüyorum. Hadi be! Boşa mı sıktık lan? Ben biraz daha farklı bir opsiyon kullanıp şuradan ilerlemeyi düşünüyorum. Savaş bildiğin buraya yığıldı ya. Aha, ne geliyor oradan? Panter.
Yalnız odaklanması cidden geç. Çok uzun sürüyor. Şu bir 350 idi. Tabi şöyle bir O1 var burada. Şu O1'i alabilir miyim? Onu aldım. Başka ne var? Gelin lan, yardıma gelin. Burada beni sıkıştırırlarsa öperler valla. Ne oluyor? Kaçıyor musunuz? Bence de kaçmanız lazım. Bu ikiydi. Kafasını mı koparttınız lan tankın? Nerede kafası? O arkaya düşmüş. Ne bu? Vallahi efsane. Adam tek attı, tek. Gömün şuna bir tane be. Şimdi öttürecek. Bu da güzel. Ama bunu vursaydınız ben alacaktım. Ne kaldı? LTG Çito. Çitos. Çitos. O tarafı temizlemişler. Vay. Neyse ilerleyelim bakalım. Bunlar oradan gidecek. Bence bunlar var ya şurada bir yerdeler ha. Şu haritanın şurasındalar. Bu tarafa gidin bence. Buradalar. Orada değiller. Acaba arkada mı saklanıyorlar? Ulan şuradan bir çıkıyormuş. Bence şu an bunlar birbirine yanaştılar ve birbirlerini koruyacaklar.
Paletlerden biri hasarlı.
Paletime mi vurabildin Çito? Bence daha fazlasını yapmalısın. Aha abicim bir tane de bize bırakaydınız ya.
Benim tankı bulma ihtimalim de yüksek, o yüzden hiç ateş etmeyeyim daha iyi. Şimdilik 2 tane kill yeter ama E25'e bak abi, 5 tane öldürmüş ya. Ya Wargaming Allah aşkına bu nedir ya? He? 17.000 yani hadi 18.000 diyelim hadi. Bonkör davranalım. Bu nedir ya? Yani çok saçma ya. Neyse A43'e bakalım biraz. Bunda neler kalmıştı? Paleti almadığım için bunları takamıyordum değil mi? Evet. Bu da yeni tank. Bunlardan da OBJ'lere gidiyorum. Zaten HVK'yı biliyorsunuzdur. Bayağıdır oynamıyorum bununla. 101.000 yaptık ama şuradan da göstereyim. Leopard'a gitmek istiyorum burada. Abi efsane bir puan istiyor. 227.000. İşin ilginç yanı Leopard'dan diğer Leopard 1'e geçebilmek için 216.000 istiyor. Bu nasıl bir tezatlıktır? Tartışılır. Neyse geçelim şimdi. Çarpanlı olanlara geçelim de onların puanlarını bitirelim. Biraz daha A43 oynayalım. Oh. Bu arada arkadaşlar yeni oyun tavsiyeleriniz olursa inceler başlarım çekmeye. Sanıyorum bundan sonra başlayacağım artık iyice videolara ağırlık vermeye. Bakalım. Pek ümit var değilim bu tanktan, onu söyleyeyim. Böyle ara tank, arada kalmış sıkışmış bir tank yani. Tamam seri atıyor falan filan ama zırh yok zırh. Ha bravo, yerini belli ettin iyice ha. Type 64. Hellcat'ın bana göre sanki daha hızlısı gibi. Nerede lan bu adamlar? Oo, kim vurdu onu? LKV. Tek mi attın lan?
Kimse çıkmadı karşıma, hayret. Ne oldu? Hepsi buraya mı toplandı acaba? Oo, Hacı emmi. Ne ettiniz lan orada siz? Oh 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 oh. Aile boyu saadet vallahi. Bak işte. Teneke abicim, teneke teneke. Cidden teneke yani. Ya ben gidiyorum ya. Oo, sizi mi bekleyeceğim abicim? Top eğilmiyor ki abi. Top dediğim biraz öne eğilir. Nereye bakıyor? Havaya. Ay Allah seni kahretmesin. Neyi kalkıyor, ne iniyor.
Hedefe kilitlendik. Sonraki hedefi bulalım. Ateşe hazır. Sekti. Palet hasarlı. Paletimizi vurdular. Sıkıştık. İşimiz bitti.
5 para etmez bir tank.
Terk edin.
Belki de bilmiyorum, personel zayıf, donanımlar tam değil. Yani peşin konuşuyoruz belki ama yani giriş seviyesinde ne koymuşum ben buna ilk girer girmez motorunu koydum. Doğru, savaş ekipmanı olarak herhangi bir şey koymadım. Telsizi açık değil şu an. Onu yani satın aldım ama ekleyemedim çünkü ağırlık haddini aşıyor. Ne bileyim abi, zayıf ya. Hellcat'ta durumlar nasıl? Hellcat'ta durumlar, burada da durumlar karışık. Şimdi bunu açmam lazım. Önce şunu bir açmam lazım ki buna geçebileyim. Neyse. Biraz seri çatışma yapalım.
Yola çıkma zamanı.
En sona mı attınız lan? Hacı babalar çıkacağınız mı? Hop. Hop. Bu HVK'nın benden iyi olduğu yan ne? Aha. Vallahi geliyor. Ne bu? VZ 152 mi? 132. Benim kalemim olan tanklardan bir tanesi. Nereye gittin lan? Yalnız burada var ya. Bir görürlerse öperler ha. Ulan VZ nereye gittin lan? Oo, bu aşağıdaymış. Neyse ben biraz bunları açmak için... Oh, göründük. Bu hiç iyi olmadı. Evet. Merhabayın gençler. Oo. Ne haber? Orada mı saklanıyorsun sen? Ha, olmadı şimdi. Ben şöyle bir saklanayım. Buradan size birkaç açayım bakayım. Oho. Göründük. Lan Leopard'a kimse yardım etmiyor mu?
Abicim bunlar nerede ya?
Atış izni. Çizik bile atamadık.
Nasıl yani ya? Bu en iyi tank mı? Yo. Olabilir mi? Vallahi en iyilerden bir tanesi.
Hedeften kalktı. Zırhlarını delip geçti.
Aha, işte bu hiç iyi olmadı. İşte bu hiç iyi olmadı. Bir daha sıkarsanız. Çok güzel, çok güzel. Selamun hello.
Düşman zırhı hasar gördü.
Ne haber canım?
Komutanın işi bitti. Fena vurduk. Hedeften kalktı.
Sen ne yapıyorsun öyle? Nasıl bir duruş lan o? Allah Allah. Çok ilginç bir tank ya. Şöyle bir açayım bakayım. Ne cevherler var burada.
Düşman aracı yok edildi.
İşte bu. Bir tane aldık. Oo, bu iyi olmadı.
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Yapılacak bir şey yok. Çıkalım. Gene mi A43? Neyse, bugünlük videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir dahaki bir videoda görüşmek üzere. Videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Beğenmiyorsanız da en azından beğenmediğinizi, yani neden beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Yeni oyun tavsiye edecek arkadaşlara da yorumlar bölümüne yazarlarsa çok sevinirim. Bayağıdır oyun araştırmıyorum. O yüzden hani oyunları da inceleyemedim. Böyle video çekilebilecek eğlenceli Survivor tarzı oyunları düşünüyorum aslında. Yani öyle bir şey tavsiyesinde bulunabilirseniz iyi bir Survivor alıp oynayabilirim. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.